Onlar çoban değil, sürü yönetimi elemanı. Kütahya'da sürü yönetimi elemanı kursunda başarı göstererek sertifikalarını alan dördü kadın toplam on dokuz kişi, eğitimli birer çoban olarak sürülerinin başına geçti. Teorik bilgilerin yanı sıra merada uygulamalı derslerin verildiği yüz yirmi saatlik eğitimin ardından işbaşı yapan çobanlar, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı diplomalarıyla iş yerlerinde kariyer yapıyor. Katılım için en az ilkokulu bitirme şartı aranan kurs sonrası işini daha iyi yaptığını söyleyen Nazmi Keskin, öğrendiklerini arkadaşlarıyla da paylaştığını kaydetti.
İlçe tarımın açmış olduğu on beş günlük kursa katıldım. Şimdi diplomalı çoban oldum. Eskisiyle yenisi arasında çok şeyler fark etti. Bunu ben şimdi yeni anlıyorum.
Kursa katılmadığına bin pişman olduğunu belirten diplomasız çoban Ali Vuralsa, tekrar açılırsa ilk başvuruyu kendisinin yapacağını anlattı.
Kursa katılmadım. Katılmadığıma da çok pişmanım. Keşke katılsaydım.